Herkese yeniden merhaba. Yeniden diyorum çünkü uzunca bir süredir video yüklemiyordum ve artık geri dönme vakti. Bilmeyenler için önce biraz kendimden bahsedeyim. Ben Petek, Psikolojik Danışma ve Rehberlik bölümünden 2020 yılında mezun oldum. Bir süre bir kurumda psikolojik danışmanlık yaptım. Çok keyifli bir serüvendi. Onunla ilgili zaten ayrı videolar çekerim muhtemelen. Ama bugünün konusu bu değil tabii ki de. Şu anda ise kariyer danışmanlığı ve tercih danışmanlığı serüvenime devam ediyorum. Hatta bununla ilgili yardım isteyecek olursanız bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi de şuraya bırakayım. Peki bugün ne konuşacağız diye soracak olursanız sizler için bu videoda meslek seçimi ve tercih konusundan bahsedeceğim. Aslında böyle videolar çekmeyi bırakmıştım ben. Daha çok vlog ağırlıklı videolar yüklemeye karar vermiştim ama bu şekilde etkileşim içinde olmamız ve size meslek seçimi konusunda ya da başka bir konuda yardımcı olmak olabiliyorsam beni mutlu ediyor. O yüzden ara ara da olsa hani ihtiyaç duydukça bu tarz videolara yer vermeyi düşünüyorum. Instagram'dan sorduğumda çok fazla kişi sınav sonucunun beklediğinden kötü geldiğini söyledi. Bununla birlikte puan olarak daha iyi bir noktadayım ama sıralama olarak daha gerilere düştüm diyenler de var. Öncelikle üniversite sınavından beklediği sonucu almayanlar için bir fikir olması açısından bilgi paylaşımında bulunacağım. Ardından da tercihlerle alakalı aslında beklediği sonucu alan arkadaşlar için de yine bilgi paylaşımında bulunuyor olacağım. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Üniversite sınavından beklediği sonucu almayan arkadaşlar, bu tekrarı olan bir sınav, seneye tekrar denersiniz, aslında kendinizi çok da üzmeyin gibi cümlelerle çok fazla karşılaştığınızı biliyorum. Şu anda bu cümleleri duymak belki sizi mutlu etmiyor bile olabilir. Çünkü o sonuç geldiği zaman belki de siz bugüne kadar verdiğiniz emeklerde kendinize bu yıl kazanacağım sözünü vermiş olabilirsiniz. Beklediğiniz sonuç gelmediğinde de ister istemez bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. O yüzden bu cümleleri duymak sizi ilk etapta mutlu etmemiş olabilir. Sırf puanınız yetiyor diye istemediğiniz bir bölüme kesinlikle gitmenizi istemem. Bu söylemek istediğim ilk nokta. Aslında bu sizin için bir son değil. Yani sınava girdim, kazandım, gittim, bu tamam bitti değil. Bu herkes için aslında yepyeni bir başlangıç. O yüzden buna bir son olarak bakmayın. Şunu düşünün. Evet, şu an aldığınız puan karşılığındaki herhangi bir bölüme yerleşebilirsiniz belki de. Okumak 4 yıl ama o mesleği icra etmek 40 yıl. Böyle düşünecek olursak şu anda kendinize vereceğiniz bir yıllık bir zaman dilimi hayatınıza ekleyeceğiniz 40 yıla bedel. O yüzden iyi düşünüp iyi karar vermenizi istiyorum. Tabii ki bunlar belki de sık sık duyduğunuz klişe laflar. Belki de çevrenizde bunları söyleyen hiç kimse yok. Bilmiyorum.
Ama şöyle de düşünün. Eğer kararsızsanız ve bugüne kadar kendinize çalışma süreciniz boyunca kendinize henüz bir hedef belirlemediyseniz şu anda da geç değil karar vermek için. Bir de şöyle bir seçenek var. Eğer şu ana kadar hedef belirlemediyseniz ve elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştıysanız karar verme sürecinde de bunu yapacağınızdan eminim. Önce mesleklerin içeriğini bir araştırın. Bu bölümden mezun olduğunuzda çalışma alanlarınız nereler olacak, görev tanımınız ne olacak ve tabii ki en önemli kısım maaşınız ne kadar olacak? Gidip yerinde deneyimleyip ya da gözlemleyip karar vermenizi öneriyorum. Çünkü bir şeyleri görmeden, kulaktan dolma bilgilerle ya da bir şeyleri uzaktan öğrenerek hiçbir şekilde doğru bilgiye ulaşmıyoruz aslında. En basit örneği ben üniversiteden iki bölümden mezun olarak ayrıldım. Oraya giderken kesinlikle kendi isteğimle, kendi kararımla, lisede vermiş olduğum, hatta liseye başlarken vermiş olduğum bir kararla okul öncesi öğretmenliğini seçmiştim. Ve okul öncesi öğretmenliği dışarıdan bana çok hoş görünen, çok keyifli olabilecek bir meslek olarak görünüyordu. Fakat sonrasında staj dönemlerimde ya da çalışma dönemlerimde bunun aslında dışarıdan göründüğü kadar böyle lay lay lom bir meslek olmadığını fark ettim. Ki bunu 4 yılda hiç mi fark etmedin diyecek olursanız ben zaten lisede fark etmiştim bunu ama yine de istiyorum diyerek devam ettim. Hayallerimin peşinden koşmaya kararlıydım anlaşılan ve öyle de yaptım. Diyeceğim o ki eğer deneyimleme şansınız varsa istediğiniz bölümü ya da seçmeyi düşündüğünüz bölümü bir süreliğine gidip yerinde görmenizi, deneyimlemenizi öneririm. Eğer deneyimleme şansınız yoksa bile, ki aslında biraz zorlarsanız bence şansınızı <laughs> kendiniz de oluşturabilirsiniz belki. Eğer böyle bir şansım yok benim diyorsanız da iyice bir araştırma yaptıktan sonra karar vermenizi öneriyorum. Kararlarınızı yeniden gözden geçirip kendiniz için artılarını, eksilerini değerlendirmenizde fayda var. Şöyle düşünün, okul size nasıl para kazanacağınızı öğretmeyecek, nasıl iş bulacağınızı öğretmeyecek, CV'yi nasıl hazırlayacağınızı öğretmeyecek. Bunlar tamamen sizin kendinizi ne kadar geliştirdiğinize bağlı. Okul size sadece mesleki yeterlilik kazandırır ve mesleki yeterlilik kazanabilmeniz için de aslında o işten keyif almanız gerekiyor. Düşünsenize, keyif almadığınız bir işi hem öğrenmek çok daha zor, öğrenseniz bile o işi icra etmek içinizden gelmeyebilir bile. Tercih yapmadan önce kararlarınızı tekrar gözden geçirip ben bu işte mutlu olurum dediğiniz mesleği, dediğiniz bölümü seçmenizi öneriyorum. Şunu da değerlendirmekte fayda var. Genelde insanlar bazı mesleklere garanti meslek gözüyle bakarlar.
Fakat öyle bir meslek yok arkadaşlar. Yani garanti meslek diyebileceğimiz herhangi bir meslek yok. Yani herhangi bir bölümden mezun olduğunuz zaman herhangi bir iş yerinde iş garantiniz yok. Mezun olduğunuz için para kazanma garantiniz o işten yok. Belki de o işi yapmayacaksınız bile, o başka bir konu tabii ki ama durum bu. Garanti meslek diye bir şey yok. Bu tabii ki benim kişisel görüşüm. Yani insanların farklı bakış açıları olabilir bu konuya. Bir başka konuda her mesleğin kendine özgü bir zorluğu var. Böyle dışarıdan kolay görünen, keyifli görünen işler içine girdiğiniz zaman çok fazla sorumluluk gerektiren, çok fazla zorluğu olan işler olabilir. Ama hiçbir iş zorluksuz değil, bunu unutmayın lütfen. Hani bu iş kolaymış deyip bunu seçeyim demezseniz sizin için çok daha iyi olacaktır diyebilirim. Az önce bahsettiğim konu da aslında buna da güzel bir örnek olabilir. Okul öncesi öğretmenliği de aslında dışarıdan bakıldığında çok kolay, çok keyifli. O danslar, şarkılar, işte çocuklarla oyunlar gibi görünse de aslında işin içine girdiğinizde sorumluluğu çok yüksek olan bir meslek. Ve sorumlulukla birlikte aslında şöyle bir şey var. Siz orada hem o çocukların can güvenliğinden sorumlusunuz. Bununla birlikte o kritik yaş döneminde çocuklara verdiğiniz eğitim, çocuklara davranış biçiminiz bile onların geleceğini etkileyecek. O yüzden büyük bir sorumluluk yani. Bu bir örnekti tabii ama diğer mesleklerde de durum böyle yani. Hani dışarıdan baktığınızda çok kolay, o çok iyi de parası var gibi görünse de bazı işler aslında alana girdiğinizde durumun hiç de öyle olmadığını görebiliyorsunuz. O yüzden bunları ölçüp tartarak karar vermenizi öneririm. Bir de şöyle bir durum var. Meslek seçimini yaparken ilgimizin nerede olduğunu, hangi alanda yeteneğimiz olduğunu bazen keşfedememiş olabiliyoruz. Ya bu kişiden kişiye değişkenlik gösteren bir şey. Genelleme yapmıyorum ama bu durumlarla da karşılaşabiliyoruz. O yüzden şöyle düşünebilirsiniz. Küçüklükten itibaren yapmaktan hoşlandığınız aktiviteler, hobileriniz neler? Daha çok bunlara yönelerek hobilerinizden yola çıkarak belki de kendiniz için en uygun mesleği bulabilirsiniz diyorum ve bu videonun ikinci bölümüne geçiyorum. Birinci bölümümüz meslek seçimiydi. İkinci bölümümüz de üniversite seçimi. Öncelikle hedef belirlediğiniz bölüm hangi üniversitelerde, hangi şehirlerde bulunuyor onu bir araştırın. Sonra ilk basamak eğitim kalitesi ve sosyal imkanları en yüksek olan üniversiteler hangileri? Bunları bir sıralayın. Böyle bir sıralama yaptıktan sonra mesleğe karar verme dışında geleceğe dair planlarınızı bir gözden geçirin. Yani ben mezun olduktan sonra kendimi nerede görüyorum sorusunu kendinize bir sorun. Belki de şu anki puanınız itibariyle Bir bölüm seçeceksiniz, ardından üniversite döneminde çift anadal yapacaksınız. Ya da belki yurt dışı planlarınız var, Erasmus gibi olanakları değerlendireceksiniz. O yüzden öncelikle bir geleceğe dair planlarınızı bir düşünün. Geleceğe dair planlarınızı da bir değerlendirdikten sonra listelediğiniz okulun çift anadal imkanlarını, Erasmus imkanlarını, Mevlana, Farabi gibi öğrenci değişikliği programlarını bir değerlendirin. Listelediğiniz hangi üniversitelerde bu imkanlar var? Bunlara bir bakın. Diğer bir önemli nokta ise okulun sosyal imkanları. Çünkü her ne kadar okul size mesleki yeterlilik kazandırma konusunda eğitim kalitesi yüksek de olsa size sosyal imkanlarını da çok iyi sağlıyor olması gerekiyor. Çünkü kendinizi geliştirmeniz sosyal imkanlara bağlı. Öğrenci olarak bu biraz daha kolay olduğu için üniversitenin bu imkanlarından yararlanmanızı çok isterim. Diğer bir konu ise bu listelediğiniz okullar hangi şehirlerde ve sizin gidebileceğiniz şehirler hangileri, size en uygun olanlar hangileri, buna bir bakmanızı öneririm. Tüm bunların ardından kampüs ve ulaşım imkanlarını da değerlendirmeniz size çok fazla yol kat ettirecektir seçim yapma konusunda. Söylemek istediklerim bugün için bu kadardı ama sizden gelen sorular vardı Instagram'dan. Onlara da biraz yer vermek istiyorum. Şimdi öncelikle ne tercih yapacağımı hala bilmiyorum diyenler vardı. Zaten bu konuyla alakalı konuştuğumuzu düşünüyorum <laughs> yeterince. Diğer bir soru, Çukurova psikoloji mi, pdr mi kararsızım, ikisi de geliyor inşallah demiş. Umarım kazanırsın ve her şey gönlünce olur. Şöyle söyleyeyim, psikoloji mi pdr mi ya da bu mu bu mu gibi sorulara aslında çok fazla yanıt vermeyi tercih etmiyorum. Bu sorulara yanıt vermeyi tercih etmeme sebebim bu konuda en yetkili kişi sensin çünkü. Ama sorma nedeninizi de anlıyorum. O yüzden bahsedeceğim birazcık. Şöyle bir farkı var aslında pdr ve psikoloji bölümlerinin. Psikolojik danışma ve rehberlik bölümünde aslında okul psikolojik danışmanı olarak mezun oluyorsunuz. O yüzden biraz daha çalışma alanlarınız kısıtlanmış sayılabilir. Fakat şöyle bir şey de var. Sonrasında kendinizi aile terapistliği, aile danışmanlığı, ruh sağlığı danışmanlığı ya da kariyer danışmanlığı gibi konularda geliştirerek hani bu alanlarda da çalışma imkanınız var tabii ki. Psikolojide ise psikolog ünvanıyla mezun oluyorsunuz. Kendi kliniğinizi açabiliyorsunuz. Kendi kliniğiniz dışında hastanelerde, okullarda, anaokullarında, psikoloğa ihtiyaç duyulan her yerde <laughs> çalışabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Öncelikle böyle bir çalışma alanları karşılaştırması yapmış olduk. Onun dışında eğitimini karşılaştıracak olursak psikoloji biraz daha teorik olarak ilerlenen bir bölüm. Daha fazla teori dersi görüyorsunuz aslında eğitim alırken psikolojide. Psikolojik danışma ve rehberlik bölümünde ise psikoloji bölümüne göre daha fazla uygulama dersiniz oluyor. Bizde de teorik dersler ve kuramlar var ama bizde bir o kadar da uygulama dersleri var.
Böyle bir ayrım yapabiliriz. Bunlar için benim söyleyeceklerim bu kadar olabilir ancak. Bundan sonrası sen de bu ikisi arasındaki karşılaştırmayı yaparak kendine en uygun olana karar verirsin diye umuyorum. Diğer bir soru. Parayı mı seçmeliyim, mutluluğu mu? Gerçi parasız da mutlu olunmuyor demiş. Aslında meslek seçimi konusunu konuşurken bundan biraz bahsetmiş olduk. Tabii ki para çok önemli, mutluluk da çok önemli. Her ikisi benim kişisel görüşüm olarak eşit seviyede. Ama herkes için bu değişkenlik gösterebilir. Yani herkesin farklı mesleki değerleri var. Önemli olan kendi mesleki değerlerimizin farkına varıp ona göre seçimler yapabilmek. O yüzden de bunun cevabı yine sizde arkadaşlar. Bu biraz tartışmalı bir konu. Belki yorumlarda tartışabiliriz. Yani şimdi şöyle bir şey var aslında, hayatımızı istediğimiz standartlarda yaşayabilmek için paraya ihtiyacımız var. O yüzden para bir noktada bizi mutlu eder. Ama yaptığımız için keyifli de olması lazım. O yüzden her ikisini <laughs> aynı denklemde buluşturabilirsek ne mutlu bize. Yorumlarda sizin de bu konudaki düşüncelerinizi bekliyorum. Diğer bir soruya geçiyorum. PDR'den mezun olduktan sonra iş imkanları demiş. Zaten bundan bahsetmiş olduk. Okullar genellikle ağırlıklı çalışma alanlarımız. Onun dışında kurs merkezleri olabiliyor. Okul psikolojik danışmanlığı olarak düşünecek olursak okullar ve kurs merkezleri diyebiliriz. Diğer alanlarda kendinizi geliştirdiğinizde tabii ki iş alanlarınız daha fazla oluyor. Şimdi bir de tercih sıralaması konusunda kafası karışanlar vardı. Zaten az önce bunlarla da ilgili konuştuk. Hani üniversite seçimi, bölüm seçiminin ardından üniversite seçimini nasıl yapacağınızla alakalı da bir sohbet gerçekleştirdik ama tabii ki tercih stratejileri diye bir şey de var. Şimdi arkadaşlar puana göre sıralama çok daha önemli. O yüzden tercihlerinizi yaparken sıralamayı baz alarak yapabilirsiniz. Diyelim ki bir üniversite 10.000'ini almış geçen sene. Sizin sıralamanız şu anda 11.000, 12.000. Yine de o üniversiteyi tercih etmekten kaçınmayın. Zaten tercih hakkınız bir tane değil. Birden fazla tercih yapabileceğiniz için o üniversiteleri tercih etmekten kaçınmayın derim. Yine 10.000'ini almış bir üniversiteden bahsedelim. Başka bir üniversitede 11.000'ini almış. Şimdi önce hangisini yazmanız daha mantıklı olur? Önce daha düşük sıralamadan başlayarak yüksek sıralamalara doğru gidebilirsiniz. Yani 10.000, 11.000, 12.000 gibi sıralayarak gitmelisiniz. Bunları söylerken aslında şunu kastetmiyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Arada dağlar kadar fark olan okulları yazın demiyorum. Çok yakın sıralamalar olur. İşte 10.000 ise ne bileyim 10.900, 10.500 gibi. Hani bunlar tabii ki benim şu an kafadan söylediğim rakamlar. Yakın olan rakamları tercih edebilirsiniz. Kendi sıralamanızdan daha önde olan okullar için böyle bir yol izleyebilirsiniz. Evet, benim aklıma gelenler bunlar. Eğer yine sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz ya da bana Instagram adresimden de ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen.